Karşımızda özel bir matris türü olan Vandermonde matrisi var. Bu matrise göz gezdirdiğimiz zaman bunun özelliğinin şu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi her satır için birer tane eleman seçiliyor. İkinci sütunda gördüğünüz gibi x0, x1, x2, xn'e kadar elemanlar seçiliyor. Daha sonra bu elemanlar kendi satırlarında sıfırıncı kuvvetlerinden başlayarak diğer bütün kuvvetleri sırasıyla sonsuza kadar devam ediyor. Yazılarak devam ediliyor. Şimdi daha açık anlatacak olursak mesela birinci satırda x0 elemanını ele almışız. X0 elemanının sıfırıncı kuvveti 1'i verecek. Birinci kuvveti kendisini verecek. Karesi, küpü, dördüncü kuvveti, beşinci kuvveti, n'inci kuvvetine kadar devam edecek. İkinci satırda aynı şekilde. Burada şuna dikkat etmek lazım. Hangi elemanı alırsak alalım sıfırıncı kuvvetleri 1'i vereceği için bu matriste birinci sütunumuz tamamen birlerden oluşuyor ve devamında belirlediğimiz elemanların kuvvetleri alınarak doğru sıralamayla yerleştirilerek matris oluşturuluyor. Şimdi bu matrisin ben derin analizini yapıp determinantını almayacağım. Sadece karşımıza çıkabilecek basit bir örneğinden hareketle nasıl determinant alabileceğimizi göstereceğim. Şimdi elimizde şöyle bir matris olsun. A, B ve C elemanlarını belirlemişiz. Birinci sütunumuz normal olarak birlerden oluşuyor ve A, A kare olarak, B, B kare olarak, C de C kare olarak devam etmiş. Şimdi bunun üzerinde çeşitli işlemler yapacağız determinantını alabilmek için. Bildiğimiz üzere bir matriste bir satırı veya bir sütunu bir reel sayı ile çarpıp diğer bir satıra veya sütuna eklediğimizde determinantın değeri değişmiyor. Şimdi bunu kullanarak bu matriste iki tane işlem yapacağız. Birincisi, ikinci satıra birinci satırın eksi bir katını ekleyeceğiz. İkinci işlemimizde üçüncü satıra birinci satırın eksi bir katını ekleyeceğiz. Bu işlemi yaptığımız zaman şu şekilde bir matris elde edeceğiz. Matrisimiz 1A A kare, 0 B eksi A B kare eksi A kare ve 0 C eksi A C kare eksi A kare şeklindedir. Şimdi burada sarı ile işaretlenmiş satırlara dikkat edelim. Baktığımız zaman ikinci satır B eksi A parantezine, üçüncü satır da C eksi A parantezine alınabilir durumda. Ve biz şunu biliyoruz, bir satır veya bir sütun bir değer ile çarpılmışsa tamamı, satır veya sütunun tamamı bir değer ile çarpılmışsa bu değeri dışarı aktarabiliyoruz. O zaman biz ikinci satırı b eksi a parantezine, üçüncü satırı da c eksi a parantezine alıp bu b eksi a ve c eksi a değerlerini dışarı aktardığımız zaman şu şekilde aşağıda gördüğümüz kısmı elde ediyoruz.
Yani ilk baştaki matrisimizin determinantı B eksi A çarpı C eksi A çarpı şu şekilde bir matris oluştu. Şimdi bu matriste bir işlem daha yapalım. Üçüncü işlemimiz. Bu sefer de üçüncü satıra ikinci satırın eksi bir katını ekleyelim. Bu işlemi yaptığımız zaman B eksi A ve C eksi A ifadeleri aynen kalıyor. Matrisimizdeki değişiklik şu şekilde oluyor. 1A A kare 0 1 B artı A 0 0 C eksi B şeklinde bir matris elde ediyoruz. Şimdi bu matrise dikkatli bir şekilde baktığımızda biz bu matrisin üst üçgensel matris olduğunu görüyoruz. Ve şöyle bir bilgi var elimizde. Üst üçgensel matrislerin determinantı hesaplanırken ana köşegen üzerinde bulunan elemanların çarpımı bize determinantı verir. Ana köşegen üzerindeki elemanlarımız C eksi B, 1 ve 1 şeklinde. Bu üçünün çarpımı da bize C eksi B'yi verecek. Yani bu matrisimizin determinantı C eksi B'dir. Toparladığımız zaman bize başta verilen matris Vandermonde matrisi türünde bir matris. Bunun determinantını aldığımız zaman B eksi A çarpı C eksi A çarpı C eksi B sonucunu elde ederiz. Bu ve buna benzer türde matrislerin determinantını hesaplarken bu şekilde bir yol izleyebiliriz.